Karşıla!
Zeynep! Zeynep biraz buraya gelir misin? Gel gel.
Savaş! Savaş! <laughs> Milli takıma seçilmişim düşün! En genç oyuncu ben olacağım!
Gel kutlayalım bu haberi.
Yemeğinizi hazırlayayım mı beyefendi? Neyin var? Bir şey mi oldu?
Savaş Bey buyurun.
O Savaş! <laughs> Hoş geldin. Ara sıra bizi de hatırla ya. Buyur otur.
Müşterilerim var, ben beklerdim ya.
Boş ver canım, onlar beklesin. <laughs> Ne var ne yok?
Geceleri uykum kaçıyor.
Bana ne oğlum? Ben dişçiyim, asabiyeci değil. <laughs>
Bırak gırgırı Ferdi. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Yaşama bağlanıyorsun. Yaşamın anlam kazanıyor demek.
Şakayı bırak. Huzursuzum oğlum.
Bana bak. Yoksa bir kız mı var ha?
Hı hı.
<laughs> Kim ulan bu kız?
Bir talebe, hem de sporcu.
Hem talebe, hem de sporcu.
<laughs> Güldürme beni. Benim o kıza verecek hiçbir şeyim yok. Acıdan başka.
Böyle söyleme dostum. Dışarıya bak. Yaz bitti, şimdi sonbahar. Yarın kış gelecek. Yaşlanıyoruz Savaş. Artık hiç yaz olmayacak bize.
Kafamı karıştırma. Açık söyle doktor.
Demek istediğim şu Savaş. Şimdi içimizden geldiği gibi yaşayamazsak, ömrümüzün kışı çekilmez olur.
Saçmalama be. Ne yapayım yani, onun toyluğundan istifade mi edeyim?
Fırsatını bulursan hiç kaçırma.
Sen delisin be. Biz de sana doktor diye akıl danışmaya geldik.
Nen var? Sıkıntılısın. Neden?
Bu tepe.
Evet, bu tepe.
Bu tepe yanılgılarımın başladığı yer oluyor hep.
Anlamadım. Karını ilk buraya getirdiğini söylemiştin. O mu yanılgı dediğin?
Oh. Ve ikincisi.
İkincisi. Yani ben.
Doğru dürüst laf etmesini beceremiyorum işte. Seni kırdım. Söyleyeceklerimi söyleyemeden.
Neydi söylemek istediğin?
Şunu bil... Sana gözyaşı vermek istemedim hiçbir zaman. İstemiyorum da.
Neydi söylemek istediğin?
İşimi güçleştirme. Anla beni ne olur. Söyleyemiyorum işte.
Bu ilişkimiz yanlış. Yol yakınken dönülmeli. Değil mi Savaş abi?
Benim de zaten sana söyleyeceklerim vardı Savaş abi. Son zamanlarda okulum, sporum, ilişkilerim aksamaya başlamıştı. Bir karar vermem gerekti. Bana yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim. Kulübüm 2 yıllık sözleşme yapmak istiyor. Para yerine daire verecekler istersem. Yarın hemen kabul edeceğim. Evinizi de en kısa zamanda boşaltırım.
Sınav neredeyse başlayacak, gelmiyor musun?
Ben çalışamadım.
Perdeleri kapatır mısın? Neyin var senin? Bugün seni aradım, yazıhanede değildin.
Arkadaşlarlaydım.
Hangisiyle?
Ne demek hangisiyle? Sen de yoktun bugün.
Kusura bakmayın, geç oldu, kapatıyorum.
Yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti, yaz bitti. Nereye?
Nereye?
Yatmaya.
Burası otel değil, gece yarısı böyle gelip yatamazsın! Hesap ver, neredeydin?
Dolaştım, içtim ve geldim.
Kiminle?
Yalnız, yapayalnız.
Yalan!
Çekil önümden.
Önce hesap ver!
Önümden çekil kadın!
Enişte bağırma! Karşındaki ablam!
Karışma lan sen!
Karışır, o benim kardeşim!
Kardeşin olsa ne yazar be?
Enişte lütfen konuşmana dikkat et!
Etmezsem ne olacak?
Ben kendime hakaret ettirmem! Gerekirse bu evi terk ederim!
Bir yere gidemezsin, sen gidersen ben de bir dakika durmam!
Ya! Öyle mi? Buyurun hadi. Ya, siz zahmet etmeyin. Nasıl olsa giyineyim. Ben giderim. Daha kolay olur.
Konuşsana ya.
Seni dinliyorum, yetmez mi?
Senin halini beğenmiyorum arkadaş. Korkma yahu, şu benim reçeteyi uygula.
Evladım, ne oldu sana? Niye uyumuyorsun yavrum? Bak sigara da içiyorsun.
Özür dilerim baba. Sigarandan aldım.